Sevgili gençler, 1-2-3 bölgelerinde dalgaların hızları V1, V2, V3 arasındaki ilişkiyi belirlememiz isteniyor. Bildiğiniz gibi derinlik arttıkça su dalgalarının yayılma hızı da artacaktır. Öyleyse buradaki sıralamamız 1-2-3 şeklinde olacak. Cevabımız Adana. Selamlar. Periyodik su dalgasının derinliği HK olan K ortamından derinliği HL olan L ortamına geçişi şekildeki gibi bize veriliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğru diye soruluyor. Peki hemen burada K ortamından dalganın cephesinin ara kesit yüzeyiyle yapmış olduğu açının 40 derece olduğunu görüyoruz. Aynı ortamda, yani K ortamında devam etseydi burada doğrusallık bozulmayacaktı. Bunu biliyoruz. Peki L ortamına geçtiğinde arkadaşlar dalganın ara kesit yüzeyiyle yapmış olduğu açının 60 derece olduğunu görüyoruz. Evet, şuradaki açının tamamı da 60 derece. Peki şu ucu değerlendirdiğimizde bakın olması gereken noktanın, yani K ortamında devam etseydi olması gereken noktanın daha ilerisinde bir noktada olduğunu görüyorum. Bu da bana dalganın L ortamına geçtiğinde hızlandığını anlatıyor. VL büyük VK diyebiliriz. Ve derinlik arttıkça hızın arttığını biliyoruz. Öyleyse HL büyük HK ifadesini de söylemek mümkün. Ancak biliyorsunuz frekans sadece kaynağa bağlıydı. Ortamın değişimine bağlı olarak frekansta herhangi bir değişim gözlenmiyordu. Bunlara bağlı olarak üçüncü ifademiz doğru, 2 de doğru. Ancak 1 hatalı, HL büyük HK olmalıydı. Cevabımız 2 ve 3 olacak. Selamlar değerli arkadaşım. Derinliği her yerinde aynı olan dalga leğeninin 1-2-3 bölgelerinde kaynaklar bulunuyor. Dalgaların bir anlık görünümü şekildeki olduğuna göre kaynakların frekanslar arasındaki ilişki nasıldır diye soruluyor. Şimdi bakın şurası önemli. Derinliği her yerinde aynı dediğine göre hız da buradaki dalga leğeninin her noktasında birbirine eşit olmak durumunda. Hızlar eşit. Hemen arkadaşlar dalgalarla ilgili V eşittir lambda çarpı F bağıntımı yazıyorum ve burada hızların eşit olduğunu ifade ediyorum. Biz frekansları arıyorduk. Hemen dalga boylarına baktığım zaman dalga boyları arasındaki ilişkinin lambda 1, lambda 2, lambda 3 şeklinde olduğunu görüyorum. Peki dalga boyunun büyük olduğu durumda frekansın küçük olduğunu söyleyebiliriz. Öyleyse frekansla dalga boyu ters orantılı olduğu için bu durumda F1 F3 büyüktür, F2 büyüktür, F1 şeklinde sıralama yapmak mümkün. 3-2-1 sıralamasını da Denizli şıkkında görüyoruz. Selamlar. Bir dalga leğeninde oluşturulan periyodik dalgalar derin ortamdan sığ ortama geçiyormuş. Buna göre periyodik dalgalara ait niceliklerinden hangileri kesinlikle değişir diye soruluyor. Öncelikle frekans hakkında değerlendirmeler yapalım. Bildiğiniz gibi frekans sadece kaynak tarafından değiştirilebiliyor. Ortam değişimi sonucunda periyodik dalgalara ait frekans niceliğinde herhangi bir değişim meydana gelmiyor. Frekans için değişmez dedik. Şimdi burada V eşittir lambda çarpı F bağıntısından yararlanırsak derin ortamda sığ ortama göre daha büyük bir dalga hızından bahsedebiliriz arkadaşlar. Hız derin ortamda büyük olacaktır. Frekansın da sabit olduğunu ifade etmiştik biraz önce. Öyleyse derin ortamdaki dalga boyu da daha büyük olacaktır. Lambda derin büyüktür lambda sığ diyoruz. Peki frekans değişmiyor dedik. Dolayısıyla üstünü çizdik. Dalga boyu kesinlikle değişiyor. Şimdi ise ilerleme doğrultusuna bakalım. Eğer arkadaşlar buradaki dalgaların ilerleme doğrultusu ara kesit yüzeyine dik ise sığ ortama geçiş sonucunda dalgaların ilerleme doğrultusunda herhangi bir değişim yaşanmıyor. Tıpkı optik konusunda ara kesit yüzeyine dik olarak düşen ışının kırılmaması gibi. Peki bu olasılıklar arasında ancak bir olasılığımız daha var. O da buradaki ara kesit yüzeyine dik olarak gelmemesi. Eğer ara kesit yüzeyine dik olarak gelmiyor ise bu sefer kırılmaya uğrayacaktır. Sığ ortama girdiğinde yavaşlayacağı için şuradaki sığ ortama geçen kısım daha geride kalacak. Böylece dalgaların kırılmaya uğrayacağını söyleyebiliriz. İlerleme doğrultusu yani değişebilir. Öyleyse ilerleme doğrultusunda bir netlik yok. Sorumuzun doğru cevabı yalnız 3. Selamlar sevgili gençler. Şekildeki dalga leğeninin engelle ayrılan bölmelerinden biri suyla dolu, diğeri ise boş olup sadece F frekansıyla çalışan dalga kaynağı periyodik dalgalar üretmekteymiş. Kaynağın çalışması durdurulup bölme kaldırıldıktan bir süre sonra durgun su yüzeyi oluşuyor ve kaynak tekrar çalıştırılıyor. Buna göre periyodik dalgaların hızı ve frekansının ilk duruma göre değişimi ile ilgili hangisi doğrudur diye soruluyor. Şimdi burada kaynağın sabit frekansla çalıştığını ifade etmiş sorumuz. Frekansın sabit olduğu bir durum ele alacağız. Peki bölmeyi kaldırdığımız zaman dalga leğeni içerisindeki derinlik ilk duruma göre tabii ki azalacaktır. Derinliğin azalmasıyla birlikte dalga kaynağı içerisinde yayılan dalgaların hızının da azalacağını ifade edebiliriz.
Burada V eşittir lambda çarpı F bağıntısını kullanalım. Frekans ikinci durumda da sabittir. Dalga boyu arkadaşlar hıza bağlı, hızın azaldığı bir durum söz konusu. Öyleyse dalga boyunda da bir azalma söz konusu olacak. Ama bize bu sorulmamış, ekstradan ifade etmiş olduk. Hızın arkadaşlar azalacağı bir durum ele alacağız. Frekans ise değişmeyecektir. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. Selamlar. Derinliği her yerde aynı olan dalga leğeninde dalga kaynağı tarafından periyodik dalgalar oluşturuluyor. Periyodik dalgaların hızının değiştirilmeden dalga boyunu artırmak için hangisi yapılabilir diye soruluyor. Şimdi burada derinliği her yerinde aynı olan dalga leğeninde dalgaların hızının değişmemesi isteniyor. Peki bunu arkadaşlar sağlamak için ne yapabiliriz? Bakalım, V eşittir lambda çarpı F. Hızın sabit olduğu bir durum ele alıyoruz ve bununla birlikte dalga boyunu artırmak istiyoruz. Dalga boyunun artması için frekansın azaltılması lazım. Hemen şıklara bakıyoruz. Frekansın azaltılması şeklinde bir şık yok ancak F eşittir 1 bölü T olduğunu biliyoruz. Frekansın azaltılması demek periyodun artırılması demek. Periyodun artırılmasını da Bursa şıkkında gördük. Selamlar değerli arkadaşlar. Bir dalga leğeninde sabit frekanslı dalga kaynağı tarafından üretilen dalgaların dalga leğeninin KLM bölgelerinde ilerlerken üstten görünümü şekildeki gibi bize veriliyor. Buna göre KLM ortamlarında yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Öncelikle frekanslar arasındaki ilişki için şuna değinelim. Frekans sadece kaynağa bağlı. Ortamın değişimi frekansı etkilemiyor ki bize bu soruda sabit frekanslı dalgalar oluşturulduğundan bahsediliyor. Frekansımız sabit olduğuna göre hem K hem L hem de M ortamında frekansımız birbirine eşittir. Dolayısıyla birinci öncülü evine uğurladık. Hemen ikiye bakalım. Derinlikler arasındaki ilişki H, L, H, M, H, K şeklinde derinlik noktasında dalga boyuna başvuracağım. Çünkü şimdi burada biraz önce frekansın sabit olduğunu ifade ettik. V eşittir lambda çarpı F dedik. Frekans sabit olduğu bir durum söz konusu. Dalga boyu büyük olan yerde hız da büyüktür. Peki hızın büyük olması demek derinliğin de büyük olması demektir. Öyleyse dalga boyu büyük olan ortamda derinlik de büyüktür. Öyleyse L büyük, M büyük, K sıralaması bizim istediğimiz sıralamayı veriyor. Artısını verdik. Hızlar arasındaki ilişki yine VL, VM, VK şeklinde. Çünkü biraz önce ifade ettik. Hız büyükse derinlik de büyük demiştik. Ve cevabımız böylece 2 ve 3 olacaktır.
Merhabalar gençler, şekil 1'deki derinliği her yerinde aynı olan dalga leğeninde şırıngayla eşit zaman aralıklarında su damlatılarak oluşturulan dalgaların görünümü şekil 2'deki gibi, buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir diye soruluyor. Şimdi burada öncelikle bu noktaya damlatılan su damlasının oluşturduğu dairesel dalgaların görünümü şekildeki gibi olsun. Peki burada bir süre sonra arkadaşlar kaynak sağ tarafa doğru hareket ediyor ve şırıngayla bu noktaya su damlatılıyor. Dolayısıyla bu noktayı merkez kabul eden bir arkadaşlar dalga daha oluşacaktır. Bir süre sonra yine bu noktaya damlatılıyor. Öyleyse yine bu noktayı merkez kabul eden bir başka dalga daha oluşacak. Öyleyse kaynağın hareket ettiği bölgede dalgalar arasındaki mesafe dalga boyunun azaldığını, ters istikamette ise dalga boyunun artış gösterdiğini göreceğiz. Lambda 2 büyük, lambda 1 olacak ki bize sorumuzda da tam böyle olmuş. Öyleyse şırınga yani dalga kaynağı sağa doğru hareket etmektedir ifadesi doğru. Aynı etkiyi alttaki arkadaşlar dalga leğenini de sola doğru çekerek elde edebiliriz. Leğen sola doğru hareket etmektedir ifadesi de doğru ve cevabımız böylece 1 ve 3 olacaktır. Merhabalar, bir dalga leğeninde KL kenarına yerleştirilmiş sabit frekansla çalışan dalga kaynağının ürettiği dalgaların üstten görünümü bize veriliyor. Buna göre dalga kaynağının L'nin KM, MN ve LN kenarlarına yerleştirilip oluşturulan periyodik dalgaların görünümü hangisi olabilir diye soruluyor. Öncelikle bize verilen şekle dikkat ettiğiniz zaman arkadaşlar kaynaktan uzaklaştıkça dalga boyunun artış gösterdiğini görüyoruz. Frekans burada sabitti. Sabit frekansla çalışan bir kaynak deniliyordu. Sabit frekansla çalışıyorsa V eşittir lambda çarpı F diyoruz. Frekans değerimiz sabit. Dalga boyunun artış gösterdiği kısımda hız da artış gösterecektir diyebiliriz. Öyleyse bu tarafa doğru hız da artar. Peki hız derinliğin artışıyla artar. Bunu da biliyoruz. Öyleyse bu bölge derin bölge. Diğer taraf bu bölge ise sığ bölge diyebiliriz. Peki aynı şey buralar için de geçerli sevgili gençler. Bakın bu kısımlar sığ, bu kısımlar ise derin. Evet, burası sığ, burası derin, burası sığ, burası derin. Peki biz bu sefer KM kenarına yerleştirdik şekil 1'de. Sığ bölgede bakın daha yavaş hareket edecek dalgalar. Dolayısıyla bu bölgedeki Dalgaların arkadaşlar arasındaki mesafe az olacak. Diğer tarafta derin bölgede ise daha fazla olacak ki burada tam tersi verilmiş. Öyleyse bir numaralı arkadaşlar şekle güle güle diyoruz. Hemen 2'ye bakalım. 2 numaralı bölgede yine derin bölgede dalgaların arkadaşlar dalga boyunun daha küçük olması gibi bir gözlemimiz var ki böyle bir durumun yaşanması mümkün değil. Derin bölgede dalga boyu daha fazla olmalıydı. Öyleyse 2 de yanlış olacaktır. 3'e bakalım. 3 bakın derin bölgede dalgalar arasındaki mesafe dalga boyu daha fazla. Sığ bölgede ise buradaki mesafenin daha az olduğunu görüyorum. Öyleyse sorumuzun cevabı Ceyhan şıkkında.